5 numaralı Yaz Aslanı. Yaz Aslanı'nın son 6 yarışındaki performansı dikkat çekici. Son 6 yarışının dereceleri genel olarak iyiyken, bu yarışta da öne çıkabileceği düşünülebilir. 2 numaralı King Pele. King Pele, son 6 yarışında istikrarlı bir performans gösterdi. Handikap avantajıyla birlikte iyi bir sonuç alması muhtemel. 4 numaralı Muşli. Muşli, son yarışlarda gösterdiği performansla beğeni topluyor. Güçlü atlardan biri olarak değerlendirilebilir ve iyi bir sonuç alma potansiyeline sahip. 3 numaralı Kırmüjde. Kırmüjde'nin son 6 yarışındaki dereceleri genellikle tatmin edici. Bu yarışta sürpriz yapabilme ihtimali yüksek. 6 numaralı Maskelitay. Maskelitay, son performanslarıyla dikkat çekiyor. Beklenmedik bir çıkış yapma potansiyeli ile yarışa damga vurabilir. 5 numaralı Let's Win Together. Let's Win Together, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. İki kez üst üste birinci gelmesi, onun güçlü bir rakip olduğunu gösteriyor. Handikap puanı da oldukça yüksek. Bu da ona bir avantaj sağlıyor. 1 numaralı Sion. Sion, son dönemdeki istikrarlı sonuçları ile öne çıkıyor. Hızlı bir başlangıç yaparsa, bu yarışı kazanma şansını artırabilir. 2 numaralı Nit Flyers. Nit Flyers, son 6 yarışında iyi dereceler elde etti. Bu başarılı sonuçları ile yarışta dikkat çekici bir performans sergileyebilir. 4 numaralı Candyman. Candyman, son yarışındaki performansı ile umut veriyor. Özellikle biraz daha iyi bir start alması durumunda yarışta iddialı olabilir. 3 numaralı Playmaker. Playmaker, son yarışlarındaki dereceleri ile ümit vaat ediyor. Stratejik bir jokey ile birlikte iyi bir performans gösterme potansiyeline sahip. 1 numaralı Sheer Force. Sheer Force, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yapması ve jokeyi Mehmet Kaya'nın tecrübesi ile öne çıkabilir. 2 numaralı Uras Han. Uras Han, son 6 yarışındaki dereceleri ile konsistent bir performans sergiliyor. Jokey Özcan Yıldırım ile uyumlu bir yarış çıkartması muhtemel. 5 numaralı Bebeğim Oldun. Bebeğim Oldun, son yarışlarında daha iyi bir form yakaladı. Antrenör Seçkin Aydoğan'ın desteğiyle daha üst sıralara çıkmayı hedefliyor. 9 numaralı Recent Impact. Recent Impact, özellikle son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Yüksek handikap derecesi ile rekabetçi bir performans sergileyebilir. 11 numaralı So Secret. So Secret, baba adı Lionheart olan bir kanı taşıyor ve son yarışlarında yakaladığı form ile dikkat çekiyor. Bu yarışı üst sıralarda tamamlayabilir.
3 numaralı Asil Utku. Asil Utku, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 6 derecesinde birinci olarak tamamladığı yarış, onun potansiyelini gözler önüne seriyor. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda bu yarışta öne çıkabilir. 6 numaralı Touch the Cat. Touch the Cat, son zamanlarda tutarlı bir performans sergiledi. Son 6 yarışında sürekli iyi dereceler elde etti. Hızlı bir çıkış yapıp başta kalabilirse, yarışı kazanma şansı oldukça yüksek. 4 numaralı El Maestro. El Maestro, deneyimi ve güçlü yapısıyla dikkat çekiyor. Yakın zamanda kazandığı birincilikle moral buldu. Bu yarışta da şansını zorlayacaktır. 5 numaralı Judgment. Judgment, daha önceki yarışlarındaki tecrübesiyle bu yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip. İyi bir atış yapması durumunda üst sıralarda yer alabilir. 6 numaralı Namsal. Namsal, son 6 yarışında sürekli ilk 5'te yer alarak dikkat çekti. Özellikle son yarışında gösterdiği performans, güçlü bir koşu yapabileceğini gösteriyor. 3 numaralı Biba A. Biba A, son yarışlarında kaydettiği başarılar ile potansiyelini ortaya koydu. İyi bir jokey ile birlikte bu yarışı kazanma şansı yüksek. 1 numaralı Turnada. Turnada, son 6 yarışında sıklıkla podyumda yer almasıyla dikkat çekiyor. Performansı ve handikap değeri ile yarışta öne çıkabilir. 1 numaralı Umudunu Kaybetme. Umudunu Kaybetme, son 6 yarışında oldukça istikrarlı bir performans sergiledi. Özellikle son derece 2 ve 3 dereceleri dikkat çekici. Tecrübeli jokey ile iyi bir yarışı bekleniyor. 4 numaralı Monoklino. Monoklino, babası Demirdelen'den aldığı güçle dikkat çekiyor. Geçmişteki yarışlarda zaman zaman zayıf görünse de, şu anki formu üzerine koyarak iyi bir performans sergileyebilir. 6 numaralı Elsibak. Elsibak, son yarışlarında en azından belli bir düzeyde performans sergiledi. Sağlam bir jokey ile birlikte yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip. 5 numaralı Turist. Turist, son 6 yarışındaki sonuçları her ne kadar tatmin edici olmasa da, bu mesafede yarışmayı seven bir at. Antrenörü ve jokey ile birlikte daha iyi bir performans göstermesi bekleniyor. 2 numaralı Ekaraj, son 6 koşusundaki performansı gösteriyor ki, Ekaraj formda ve yarışa iyi bir başlangıç yapabilir. Kalan mesafeyi hızla kat edebilecek potansiyele sahip. 5 numaralı My Invention, son yarışlarındaki başarıları dikkat çekiyor.
Özellikle son iki koşusunda elde ettiği birincilikleri ile moral buldu. Yarışta sürpriz yapabilir. 1 numaralı Echoing, geçmiş performansı ile dikkat çeken bu at, son 6 koşusunda istikrarlı bir şekilde yer almayı başardı. Yarışı önde götürme şansı yüksek. 4 numaralı Captain Marshall, son derece iyi bir form yakalamış durumda. Hızlı start alması halinde liderliği eline alabilir.